Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ruhun şad olsun senin. Ruhun şad olsun senin. Ruhun huzurla dolsun. Getirdiği din ile ruhlara huzur veren, ruhun şad olsun senin. Ruhun huzurla dolsun. Getirdiği din ile kalplere huzur veren, eşsiz merhametiyle, tükenmez sevgisiyle, o sonsuz rahmetiyle gönüllere taht kuran, ruhun şad olsun senin, ruhun huzurla dolsun, ruhlara huzur veren, kalplere huzur veren, gönüllere taht kuran, ruhun şad olsun senin, ruhun huzurla dolsun. Ümmetini çok seven, ümmetim girmeden ben cennete girmem diyen, ümmetine şefaat edecek olan server, eşsiz merhametiyle, tükenmez sevgisiyle, o sonsuz rahmetiyle gönüllere taht kuran, <clears throat> ruhun şad olsun senin, ruhun huzurla dolsun, getirdiği din ile ruhlara huzur veren, ruhun şad olsun senin, ruhun huzurla dolsun, getirdiği din ile kalplere huzur veren, eşsiz merhametiyle, tükenmez sevgisiyle, o sonsuz rahmetiyle gönüllere taht kuran, ruhun şad olsun senin, ruhun huzurla dolsun, ruhun şad olsun senin, ruhun huzurla dolsun, ruhun şad olsun senin, ruhun huzurla dolsun.